Ey Reqip Marşı'nın yazarı Kürt şair ve edip Dildar, yirmi Şubat bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Güney Kürdistan'ın Koysancak şehrinde doğdu. Kimlikteki ismi Yunus Mele Rauf'tur. İlk eğitimini Koye ve Ranya'da aldıktan sonra liseyi Kerkük'te tamamlar. Daha sonra Bağdat'ta hukuk fakültesini bitirir. Üniversiteden sonra bir süre avukatlık mesleğiyle uğraşır. Dildar'ın en önemli özelliği onun hep mazlumun yanında durmasıdır. Ezilen sömürülen kitlelere kendini yakın hisseder. Avukatlık yaptığı dönemlerde yardıma muhtaç olan insanlara destek olur, bir dost gibi onların sorunlarını çözmeye çalışır. O yıllarda edebiyata ilgi duymaya başlar. Dünya edebiyatını yakından izleyerek şiirler yazmaya başlar. Hacı Kadir Koyi, Bekes, Piremerd, Vefai ve Kurdi gibi edebiyatçılardan etkilenir. İlk şiirleri Ronaki dergisinde yayınlanır. Şiirlerinin bir kısmı klasik Kürt şiiri üslubunda nicel ritim ve tek kafiye ile yazılmıştır. Erbil ve Bağdat'taki Ronaki ve Galavez Edebiyat dergilerinde şiirleri yayımlandı. Kürt şiirine romantik ve gerçekçi unsurlar kattı. Her ne kadar vatanseverlik temalı şiirleriyle tanınsa da, aşk ve özlem dolu bireysel duygu ve düşünceleri yansıtan onlarca şiiri de vardır. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde yeni kurulan ve birleşik ve özgür bir Kürdistan arayan, yasal olarak tanınan ilk Kürt örgütü haline gelen Hiva Partisi'ne katıldı. Dildar, İran'da tutuklanmasına yol açan İran hükümetine karşı Kadı Muhammed'in önderliğindeki devrime katılmak için İran Kürdistan'ına gitti. Kürdistan Cumhuriyeti'nin kuruluşunda yer alarak siyasal ve örgütsel mücadelesiyle devrimin başarıya ulaşması için emek verdi. Tutuklandıktan sonra İran'da cezaevine gönderildi ve bin dokuz yüz otuz sekizde gardiyanlara atıfta bulunarak Kürtlerin hayatta olduğunu ve uğrunda savaşmaktan geri kalmayacaklarını ifade eden "Ey düşman" anlamına gelen Ey Reqip şiirini yazdı. Ey Reqip, Kürtlerin özgürlük davası için bir sembol haline geldi. Ey Reqip adlı şiirinin Kürt Milli Marşı olarak kabul edildiğini görecek kadar yaşadı. Ey Reqip ilk kez bin dokuz yüz kırk altı yılında kısa ömürlü Mahabat Kürdistan Cumhuriyeti'nin ilanında çalınmış ve söylenmiştir. Bugün Marş Kürdistan bölgesinin resmi marşı olarak çalınmakta ve Kürdistan'ın dört parçasındaki Kürtler tarafından yaygın olarak benimsenmektedir. Dildar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında otuz yaşında genç yaşta öldü ve Erbil'de toprağa verildi.